Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hep birlikte bugün nakkaş sarmaşığımızın dikimini yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu nakkaş sarmaşığımızı bu oval olan saksımıza dikeceğiz. Ee, daha önce başka bir saksımızdaydı nakkaş sarmaşığımız. Oradakiler kurudu. Ben de onları bu oval saksımıza aldım. Hem tohumları hem de yapraklarını bir güzel üstünde kuruttum. Şimdi de onları temizliyorum. Şimdi hem tohumundan hem de yapraklarından böyle bu güzel üretimi yapacağız. Oval saksıda güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü sarkan bir tür nakkaş sarmaşığımız. Arkadaşlar sarkan türleri seven arkadaşlarımız nakkaş sarmaşığını eğer bulabiliyorlarsa diksinler, çok güzel oluyor. Böyle saksımızın içine hem yapraklarını hem de tohumlarını serpiştirdim. Arkadaşlar yerini sevdikten sonra nakkaş sarmaşığımız çok güzel bir şekilde büyüyor. Mos, mor mor böyle çiçekleri açıyor. Pembeye kaçan lila. Çok güzel oluyor. Bakın böyle yapraklarından da gördüğünüz gibi çiçeklerini gösteriyorum size. Böyle dallarından da etraflarını diktim. Hem onlar büyüsün hem de alttan böyle küçük küçük e, tohumlarından fideler versin diye. Nakkaş sarmaşığını arkadaşlar hem e, tohumlardan hem de böyle dallarından üretebilirsiniz. Yani üretmesi çok zor değil. Ben bunu yaparken e, böyle hem dikim videomu sizinle paylaşmak istedim. Hem ileriki aşamalarını da böyle minik minik çekip yine paylaşırız. Aşamalarını da görmüş oluruz bu arada. Böyle aralıklı şekilde dikiyoruz. Arkadaşlar bu nakkaş sarmaşığı çok böyle serin havaları seviyor. Serin havalarda da hem böyle coşuyor. Yapraklar irileşiyor. Çiçekler daha böyle coşkulu oluyor. E, sıcağı pek seven bir tür değil. E, anca böyle nasıl diyeyim, saksısı çok büyük olursa belki o zaman kurtarıyor yani. E, benim diğer bir saksımda da böyle kocaman olmuş vaziyette var. Aşağıya sarktı. Etkilenmedi pek ama küçük saksılardakiler çok çabuk etkileniyor. Ama böyle oval saksılarda da güzel oluyor yani. Tavsiye ederim, dikin. Arkadaşlar böyle e, dikim videoları güzel oluyor böyle. Hem vakit geçiriyorsun hem sizlerle sohbet etmiş oluyoruz. Bakın şu gösterdiğim çiçekler şu an sıcak olduğu için çok daha küçükler. E, emin olun e, kışın sonbaharda çok daha iri olacaklar. E, bunu defalarca deneyimlediğim için artık bu çiçeğin profesörü oldum. <laughs> O yüzden net bir şekilde söyleyebiliyorum size.
Çiçek dikmek insanı rahatlatan, ne bileyim pozitif enerji yayan böyle güzel oluyor. Ben çiçek dikmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesimin kusura bakmayın. Biraz böyle grip gibi oldum. Güneşte biraz bahçede fazla kaldığımız için artık biliyorsunuz bizim köyde de bir bahçemiz var. Orada uğraşırken biraz terleyip suyu fazla içtim. O yüzden sesim de böyle gripli gibi, kusura bakmayın artık. Bakın şu anda da e, sulamamızı, can suyumuzu veriyoruz. Buna yeterli gelecektir. Tohumların da üstüne ektik mi işlem tamam arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mutlu kalın, hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere. Ee, bu da büyük saksımızdaki nakkaş sarmaşığımızın coşkulu haline bakın arkadaşlar, nasıl güzel. İnşallah öbür saksımızdaki de böyle olacak.